Müsaadenizle rahatsız olmamanız için hem Bulgarca hem Türkçe sizlere hitap edeceğim. Уважаеми господин председател, скъпи братя и сестри, населението на община Джебел е било винаги в челните редици в борбата за справедливост и никога не се е поддавало на провокации и вярвам, че и този път ще даде урок на тези, които си правят грешни сметки. Ние сме били, сме и ще бъдем силни, защото сме единни. Няма сила, която да ни разедини. Благодаря ви за вниманието. Пожелавам ви щастливи мигове в нашата община. Бъдете живи и здрави. Sayın Genel Başkan, Sayın Hak ve Özgürlük Savaşçılarım, Sayın Milletvekillerim, Sayın Konfederasyon, Federasyon ve Dernek Yöneticilerim, Sayın İl Başkanları ve kardeş belediyeler temsilcileri, Sayın Belediye ve Meclis Başkanlarım, Sayın Partimizin il ve ilçe başkanları, Sayın Muhtarlar ve meclis üyeleri, çok değerli misafirlerimiz ve sevgili hemşerilerim. Her şeyden önce belediyemize hoş geldiniz derken şirin memleketimizde neşeli anlar yaşamanızı dilerim. Bugün on dokuz Mayıs, bugün Cebel'in bayramı. yirmi dört yıl önce Cebel halkı Onursal Başkanımız Ahmet Doğan önderliğinde hapislerden siyasi mahkumların çağrısına uyarak asimilasyona, baskıya ve devlet terörüne karşı hayır demeye bu meydana toplanıp yürüyüş gerçekleştirdi. Çağrıya göre yürüyüş yirmi iki Mayıs'ta olması gerekiyordu ama Cebel yöneticilerinin önderi olan İsmet İsmail Paniş, kendisine bir alkış, aramızda her zaman bizleri unutmuyor. Hoş gelmişler, her zaman aramızdalar. on sekizinde emniyet tarafından tutuklandığı için yirmi ikisi beklenilemedi. on sekizini on dokuzuna bağlayan gece bütün ilçe gezilerek yanında arkadaşlarıyla, onlara da bir alkış. on dokuzunda Mestan Agay'ın cenazesi yürüyüşe dönüştürüldü. Yaklaşık beş sene yasaklıktan sonra ilk defa İslam usullerine göre cenaze gerçekleşti. Onlarca açlık grevlerinde olanlar selamlandı. Bu direniş Bulgaristan'ın diğer bölgelerine ve tüm Doğu Avrupa'ya dağılıp Berlin Duvarı'nın yıkılmasına, totaliter rejimlerin düşmesine bile sebep oldu. Bu sürecin Cebel'den başlamasından dolayı biz Cebelliler onur ve gurur duymaktayız.
Bugün on dokuz Mayıs. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda atamız Samsun'a çıkarak işgalci güçlere karşı mücadele başlattı ve bütün Türk milletinin, bugün Türk milletinin Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı. Bugün çift bayramımız var. Tüm Türk milletinin bayramını kutlar, Türk halkına sağlık, mutluluk ve başarı dileklerimizi sunarız. Bugün hepimiz bu meydana gelip on dokuz Mayıs bin dokuz yüz seksen dokuz olaylarını bir kez daha anıyoruz. Her yıl on dokuz Mayıs'ta buraya geliyoruz. Geleceğiz ve hiçbir zaman öyle günlerin yaşanmasına imkan vermeyeceğimizi belirteceğiz. Gaflete kapılmış bazı kişilerin artık demokrasi geldi, öyle günlerin yaşanması imkansız derler iken hepimiz nelere tanık olduk. Sofya Camii'nde cuma namazı basıldı. Katunitsa'da çingeneler sapun, sapun yapılacak, Türkler bıçaktan geçirilecek dendi. Çok yerlerde, Kırcaali'de de evlerimiz basıldı ve kardeşlerimiz dövüldü. Telekulak skandalıyla ülkemiz dünya önünde rezil oldu. Kalpazancılıkla pusula basıp seçimlerde sahtecilik teşebbüsü gördük. Halkımızın yarıdan fazlası açlık sınırının altında tutup sokağa dökülmesine mecbur bırakılması, Todor Jivkov'un koruması olan zatın başbakan olması ve bize karşı uygulanan eritme politikasını doğru bulması, belediyelerimizde gerçekleştirilmekte olan projelerin hepsinin durdurulması, genel başkanımıza suikast girişimi, daha neler neler. Sevgili kardeşlerim, seksen dokuz yılında cemiyetimiz veya partimiz yoktu. Şimdi ise dev gibi bir hak ve özgürlük hareketimiz var. Bunu son seçimlerde yine gördük. Her geçen seçimden daha güçlü çıkıyoruz. Hep beraber oldukça, partimizi destekledikçe hiçbir zaman böyle kara düşünceli güçlere imkan vermeyeceğiz. Hep beraberce. Belediye yönetimi tüm sıkıntılara ve krize rağmen halkımıza en iyi bir şekilde hizmet etmekte ve Avrupa programlarından projeler gerçekleştirmekte. Her an şehrimizde yeni bir şehrimize yeni bir düzen vermekteyiz. Onlarca sokak kaldırım ve ilçemizde birçok yol yaklaşık sekiz milyon levalık onarım görecek.
Gençlerimize bir tane halı saha yapıldı, iki tane daha yapılıyor. Merkez ilçemizde bir e, lisemizde, merkez lisemizde bir milyon levalık onarımdan sonra Avrupa standartlarına göre şartlar yaratılacak. Daha birçok projeler üzerinde çalışılıyor ve çalışmaya devam edeceğiz. Belediye yönetimi halkımıza en iyi bir şekilde hizmet etmeye devam edecek. Kanalizasyon ve arıtma tesisi, aynı zamanda sıcak su projesi gerçekleşmesi için bir dakika kaybetmeden çalışmalar devam ediyor. Hepimiz son birkaç yıl içerisinde zor anlar yaşadık ama yılmadık, savaştık, çalıştık ve bundan sonra da el ele önümüzde engelleri ve zorlukları aşacağı, aşarak gelecek nesillere daha güzel bir Cebel ve Doğu Rodoplar bırakacağımızdan eminim. Hepimizin on dokuz Mayıs bayramımız kutlu olsun. Sağ olun, var olun.